Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Aile hekimleri, aile sağlığı çalışanları, mücadelemiz artarak devam ediyor. Bildiğiniz gibi bize mektuplar yazıyorlar, tweetler atıyorlar, mesajlar yolluyorlar ama elde hiçbir şey yok. Bakanın bize yolladığı mektuptan biraz bahsetmek istiyorum. Biz bir cevap yazdık kendisine. Sayın Bakan, biz artık size hiç inanmıyoruz. Biliyoruz ayıracak o son mektup bizleri. Bizi anlamak ya da anladığınızı iddia etmek yetmez. Sizin bakanlığınız döneminde sayısız istifa eden hekim varken, sayısız şiddete uğramış hekim varken, onlarca öldürülmüş hekim varken kuru kuru bizi anlamak yetmez. Pandemide en ağır fedakarlığı bizler vermiş olmamıza rağmen bağlı bulunduğunuz siyasi erk tarafından itibar suikastlerine defalarca uğramış ve en sonunda giderseniz gidin denmiştir. Hekimlikte saygınlık kaybının meydana geldiğini dile getirmeniz yetmez. Bakanımız olarak sebeplerini de açık yüreklilikle dile getirmenizi beklerdik. Saygınlık kaybının siyasi erk tarafından bilerek, isteyerek meydana getirildi, getirildiğini neden söylemiyorsunuz? Sağlık sisteminin çarpıklığına, aksaklığına, yetersizliğine yöneltilen öfkenin bilerek ve isteyerek hekime, sağlık çalışanlarına yönlendirildiğini neden söylemiyorsunuz? Mevcut sağlık sistemini tüm aksaklıklarına rağmen ayakta tutan gücün, hekimlerin ve sağlık çalışanlarının özverisi ve kendi hayatlarından feragat edecek seviyede ortaya koyduğu insanüstü gayreti olduğunu neden söylemiyorsunuz? Şehir hastanelerinin kırk bir dakikalık kirasıyla tam donanımlı altı birimlik bir A S M yapılabileceğini neden söylemiyorsunuz? Kamuda çalışan tüm doktorların bir yıllık maaşı yaklaşık on milyar T L tutarken şehir hastanelerine iki bin yirmi iki yıl için sadece yirmi bir buçuk milyar kira bedeli ödeyeceğinizi neden söylemiyorsunuz? Sizin insana değil duvarlara, betona önem verdiğinizi neden söylemiyorsunuz? Bunları açık yüreklilikle dile getiremeden iş bırakma eylemi öncesi gönderdiğiniz mektupla bizi vazgeçirmeye çalışmanız abesle iştigaldir Sayın Bakan. Hekimler tarihte hiç olmadığı kadar birlik ve dayanışma içine girmiştir Sayın Bakan. Mevcut sistemimizde bir hekimin nefes alacak yeri kalmamıştır ve artık cezasız şiddete, kışkırtılmış sağlık talebine, cehaletin cüretkarlığına, devletin en üst makamından en aşağı makamına kadar tüm koltukların bizi tehdit etme cüretine, toplumun sağlığını ve iyilik halini koruyan aile hekimlerinin ceza yönetmeliğine, köleliğe eşdeğer çalışma koşullarına, yandaş medyadaki itibar suikastlerine ve hedef gösterilmeye, mobbinglere, liyakatsiz idarecilere, güdümlü yandaş sendikaların sahadaki zorbalığına, ağır şartların içinde beş dakikada bir hasta baktırıp oluşacak hatalarda ise astronomik malpraktis tehdidine, Orta Doğu koşullarında çalıştırıp İsviçre yasaları ile değerlendirip hüküm verilmesine, bilerek, isteyerek ayaklar altına alınmış hekimlik onurumuza, köy okulundan bozma her yere açılan sayısız tıp fakültelerine, önüne gelene denklik verilmesine, katledilmemize, umutsuzluğumuza, düşük ücretlere karşı mücadelemiz sürecektir.
Bakan Fahrettin bizi mahvettin.
Mücadelemizi oluşturan bu sebeplerin bir tanesinin bile devam etmesine tahammülümüz kalmamıştır. Artık hekimler birlik oldu Sayın Bakan ve artık yarattığınız bu koşulları bizler reddediyoruz. Toplumun sağlığı ve hekimliğin onuru ve geleceği için eylemdeyiz. Mektubunuzda bahsettiğiniz, sarf edildiğini iddia ettiğiniz emeğinizin ortaya koyulduğuna olan inancımız kalmamıştır. Devletimizin bizler için en iyisini yapma kararlılığından emin olun demişsiniz. Tam aksine inancımız ve ümidimiz kalmamıştır. Kendi göbek bağımızı kendimiz kesmeye karar verdik ve mücadelemiz artarak devam edecektir. Eylemimize bir hekim olarak sizi de bekleriz ve sırt sırta verdiğimiz bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi bildiririz. Birlik ve dayanışma içinde mücadeleye devam. Susmuyoruz, vazgeçmiyoruz, korkmuyoruz ve gitmiyoruz. Gidiyor gitmekte olan.